Merhaba arkadaşlar, Orjinal Olsun kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Vestel kırk sekiz inç Smart üç D televizyonumuz çalışmıyor. İş, fişe taktığımızda da ışığı yanmıyor. Bunu gel, gelin birlikte nasıl sorunu çözeceğiz inceleyelim. Arkadaşlar öncelikle televizyonun fişinin çıktığın, çıkık olduğundan emin olun. Arkadaşlar bakın burada bir lambası var. Fişe taktığımızda herhangi bir ışık gelmiyor ve televizyonumuz çalışmıyor. Öncelikle buradaki tüm vidaları tek tek, bakın gösteriyorum hızlı bir şekilde. Tek tek söküp bu panelimizi yavaşça kaldırdığımızda bakalım. Evet, söküp ben hızlı olsun diye burada e, arkadaşlar soketleri var, iki tane kablo şurada görünüyor. İki tane soketi söküp bu kapağımızı kaldırıyoruz. Fişleri var. Bunları söktüğünüzde bakın şurada iki tane kablo vardır. Bu iki kabloyu dikkatlice kapağı açarken sökmeniz gerekiyor o soketten. Bunu söktüğünüzde bu boşa çıkar. Dediğim gibi dikkatli olmanız gerekiyor. Kırmamanız gerekiyor soketleri. Evet. Şu anda arkadaşlar iki tane kartımız var. Bir tanesi hemen şöyle yapalım. Buradaki kart şuraya girmeden arkadaşlar kesinlikle iş güvenliği olarak fişinizin çıkarılı olduğunu kontrol etmeniz gerekiyor. Eğer işin ehli değilseniz, bu işlere beceriniz yoksa hiç girmeyin. İşin profesyonel tamirci üzerinden gidin. Ben sadece genel bilgi amaçlı göstermek için bunu gösteriyorum. Arkadaşlar burası elektrik besleme kısmı. Bu da mainboard, anakart dediğimiz kısım. Baktığınızda bir de burada L C D ekranı besleyen bir kart var. Genelde bu iki karttan şüphelenmek gerekiyor. Televizyonun sıkıntısı şuydu. Ee, açtığınızda herhangi bir ışık yanmıyor ve televizyona görüntü gelmiyor diyor. Burada iki tane kart var dediğimiz gibi. Ee, bu kart çalıştığını düşünüyoruz. Çünkü asıl televizyonun sorun yaratacak kart budur. Öncelikle bu kartı e, sökerek yerinden yenisini takarak deneyeceğiz ve sonucu birlikte göreceğiz.
Burada ben bu kartın orijinal sıfırını buldum. Siz de e, ekranı kırılan, çıkma kart satan yerlerden e, modeline göre sipariş verebilirsiniz. Hemen size detaya gireyim. Evet arkadaşlar. Bakın anakartın üzerinde burada kod yazar. Buradaki şu şuradaki koda göre internette arattırıp e, kartınızı sipariş verebilirsiniz. Aynı zamanda burada da bakın televizyonun kırk sekiz inç olduğunu ve buradaki yine aynı benzer numaralar var. Yani siz şuradaki numaraya göre ve kırk sekiz inç olarak teyit ederek kartını siparişini verebilirsiniz. Öncelikle bu kartı sökmek için arkadaşlar burada bakın iki tane soket var karta takılı olan. Bu soketleri kapağı çıkarırken dikkatli bir şekilde söküp kapağı öyle çıkarmanız gerekiyor. Aksi takdirde çekip kabloları koparabilirsiniz. Burada arkadaşlar dikkat edeceğiniz L C D ekrana gelen bir kablomuz var ve trafodan besleme akımı geliyor. Burada şu çok önemli çıkarırken arkadaşlar burada bakın bu modelde buraya basıyorsunuz. Bakın buraya basıyorsunuz. Oynatarak tatlı bir şekilde bunu çıkarıyorsunuz. Bunu da yine soketi şu şekilde oynatarak söküyorsunuz. Tüm bunu öncelikle bir fotoğrafa çekin. Daha sonra e, tekrar nereden çıkardığınızı bularak bunu tekrar yerine takmanız gerekiyor. Şuraya bastırıp çekiyoruz. Burada arkadaşlar göstermek için ben e, hızlı olsun diye vidalar vardı. Bakın burada, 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 şurada vidalar var. Burada şu vidaların hepsini söktükten sonra bu kartı, soketleri de sökmüştük zaten. Şu şekilde bakın acele etmeden bunu dışarıya doğru çıkaracağız. Şu an soketler boşta olduğu için çıkması gerekiyor. Evet, kartımızı çıkardık. Hemen yeni kartımızı da, yeni kartımız burada. Bakın burada Vestel'in orijinal e, kartını bulduk. Şansımız varmış. Burada da modelleri yazıyor. Uyumlu modelleri. Hemen birlikte açalım. Evet arkadaşlar, hemen kartımızı, orijinal kartımızı burada çıkarıyoruz. Şu sıfır kart, bu da arızalı olan kart. Zaten şekil olarak bakın e, birebir aynı. Hemen şu orijinal sıfır olan kartı takıyoruz. Evet arkadaşlar, yine aynı şekilde Evet yine aynı şekilde hemen kartımızı önce yuvasına oturtalım.
Evet. Sırasıyla arkadaşlar elektrik soketimizi takıyoruz. Öncelikle şunu oturtturalım, tam anlamıyla otursun. Soketlerimizi çekelim altından. Evet. Soket iplerimizi takıyoruz. Evet. Arkadaşlar bu hassas, bunu acele etmeden, koparmadan televizyona zarar verebilirsiniz. Lütfen bilmiyorsanız, ilk defa yapacaksınız. Çok da e, acemisiniz bu işlere, çok girmeyin. Bakın tatlı bir şekilde soktum. Acele etmiyoruz. Bunu da takalım. Zaten yuvaları, e, soketin yuvaları birbirine e, uyumlu değilse girmeyecektir. Onun için eğer e, soket girmiyorsa çok da zorlamamanızda fayda var. Bakalım mesela şu, şunu buraya giriyor normalde. Bakın arkadaşlar buraya girmiyor. Buraya bakalım. Buraya giriyor. Yani soketler aslında korumalı bir nevi ama yine dikkatli olun. Sok, çıkardığınız yere takmanızda fayda var. Ee, hemen vidalarını yapalım. Evet, vidalarımızı takıyoruz. Evet arkadaşlar, vidalarımızı yaptık. Soketlerimizi taktık. Herhangi bir sorun görünmüyor. Şu iki tane soket kapağın arkasındaydı. Onu da takıp deneyimlememiz gerekiyor.
Şuradaki elektrik soketimizi şu kapaktan geçireceğiz. Şöyle yapalım. Evet. Buradan geçirelim kablomuzu. Evet. Acele etmeyelim arkadaşlar. Evet. Öncelikle şu soketimizi takalım. Elektrik iki yüz yirmi girişimiz. Evet. Sonra arkadaşlar burada soketlerimiz var demiştik. Bunları da kapa kapatır kapatmadan hemen takalım. Evet arkadaşlar, tüm vidalarımızı taktık. Evet, tüm vidalarımızı taktık. Televizyonu, televizyonu çevirerek denememizi yapıyoruz. Fişimizi taktık. Şurada bakın mavi ışık yanıyor. Daha önce böyle bir ışık yanmıyordu. Şu anda ışığımız yanıyor. Ve birlikte kumandadan bakalım, açalım, çalışacak mı? Birlikte görelim. Evet. Şu anda bastım. Evet. Evet arkadaşlar. Emeğimizin karşılığını gördük. Şu anda kırk sekiz inç televizyon çöpe gidecekti. Ama kart değişimi yaparak şu anda televizyonumuzu kurtardık. Yaklaşık on on beş bin T L şu andaki iki bin yirmi üç televizyon fiyatlarını düşündüğümüzde e, tasarrufumuzu yapmış olacağız. E, şu an televizyonumuz açılıyor. Sinyal yok dedi. Yani bu görüntü gelmiyordu zaten. Şu an televizyonun çalıştığını kanıtlamış olduk. Arkadaşlar e, kanalımızı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Like atarak desteklerinizi gösterebilirsiniz. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız, faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen desteğinizi bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Evet, göz kırparak veda ediyoruz. Görüşmek dileğiyle.